Bakalım Emel'cim, ikinci etabımız nedir?
Hı hı. Sorumuz yirmi dört harf, dört kelimeden oluşan bir Türk davranışı.
Türk davranışı. Bizlere has o kadar davranış var ki Türklere özgü.
Evet.
Evet.
Çok var değil mi? Mesela Emel'cim bir örnek verir misin bize?
Tabii ki hemen veriyorum. Heh. Kim o sorusuna benim diye cevap vermek.
Aa, güzel. Bizde şey var, Türklere özgü ses ayırt etme özelliğimiz çok iyidir.
Evet.
Ha benim diyor. Aa, daire dört Vildan geldi.
Tamam.
Aa, daire sekiz bilmem ne geldi. Daire on bilmem ne geldi oluyor. Değil mi?
Evet.
Genelde. Şimdi efendim Cihan Bey, ikinci etaba sizinle başlıyoruz efendim. Buyurun. iki bin mi geliyor? Yok.
Yani
Maalesef iki yüz elli puanlık sessiz bir harf.
bugün şanslı günümde değilim sanırım. Puanlar da düşük geliyor. Ama bakacağız.
Olsun.
Meriç'in M'si demek istiyorum.
Meriç.
Evet.
Meriç'in M'si var mı? Güzel efendim. Biz yirmi dört harf dört kelimeden oluşan Türklere özgü bir davranışı soruyoruz bu etapta. Cihan Bey buyurun efendim. Haydi iki bin ya bu sefer. Hadi be. Hadi geldi. Bravo, iki bin puan. İyi düşünün.
Serdar'ın S'si demek istiyorum.
Serdar'ın S'si var mı? Veya varsa kaç tane var? Güzel, bakın. Serdar size dört bin.
Evet.
Serdar kim?
Serdar okuldan arkadaşım.
Eski, eski ev arkadaşım diyormuş. Kim?
E, oku- okuldan arkadaşım Serdar.
Ha, iyi. Aranızı daha da iyi tutun. Bakın size şans getirdi.
Evet, bayağı şu an <laughs> kesinlikle.
Güzel. dört bin puan aldınız. beş yüz de önden var. dört bin beş yüz puan. Haydi buyurun efendim. Çevirebilirsiniz. Eyvah, iflası geçti. Çok şükür. iki yüz mü? Evet, iki yüz puanlık sessiz var.
Nihan'ın N'si.
Nihan.
Evet. Kız kardeşim.
Siz bayağı bütün, bütün...
Kız kardeşim.
Ha, kız kardeşiniz.
Evet.
Bütün herkes e, sipariş vermiş. Benim ismimi söyle, beni de söyle.
Bugün evet gene genellikle söyleyeceğim, evet, arkadaşlarımın, çevre akrabalarımın isimlerini söylemeyi yani düşünüyorum.
Güzel.
Unutacağım olursa da <laughs> yapacak bir şey yok.
Ama kız kardeş uğur getirir bence.
Evet, umarım.
İnşallah. Nihan'ın neysi var mı?
Bir tane de Nihan'ın N'si var. Buyurun Cihan Bey, çevirebilirsiniz. yirmi dört harf dört kelimeden oluşan Türklere özgü bir davranış. Eyvah, ah ah ah, yapma yapma. Oh, son anda.
Son anda.
beş yüz puanlık sessiz bir harf.
Evet. Kubilay'ın K'si.
Kubilay'ın K'si var mı? Dört tane. Güzel.
Keşke iki bin geldiğinde K deseymişim.
beş yüzden beş yüzden dört tane geldi. Harika. Haydi buyurun efendim. Bakalım kaç puan geliyor? yedi yüz elli. Güzel. yedi yüz elli puanlık sessiz bir harf.
Tokat'ın T'si demek istiyorum.
Tokat'ın T'si var mı? Bir tane de T harfimiz çıktı. Üç tane daha sessiz harfimiz var. Tahmininiz bence daha oluşmadı gibi.
Oluşmadı. Yani yukarı ton var.
Bence çevirebilirsiniz efendim. Haydi buyurun Cihan Bey. Vallahi bu etapta hanımlara fırsat vermediniz. Hanımlar bekliyor.
Umarım bilirim, sıra gelmeden bu etabı tamamlamış olur.
beş yüz puanlık sessiz bir harf.
Yüksel'in Y'si.
Yüksel'in Y'si var mı? Hani bir şey soracağım. Şurada iki harfimiz var. İki harfli bir şey var.
Evet.
Mesela orayı ay diye mi düşündünüz? Veya yo yo diye mi düşündünüz?
Orayı aslında bu vesaire V de olabilirdi ama ama aynen şimdiden söyleyince sıra
Ha mesela o da olabilirdi ama sıra Ezgi Hanım'da. Haydi buyurun efendim. Türklere özgü bir davranışı soruyoruz. yirmi dört harf dört kelimeden oluşan beş yüz puanlık sessiz bir harf Ezgi Hanımcığım.
Yani son kelime konusunda böyle bir bağdaştıramadım.
Bakın harflerimiz var, açılmayan harflerimiz de var.
Ha, harfleri görüyorum ama bağdaştıramadım. Nedir acaba diye düşünüyorum. Yani Şeyma'nın Ş'si demek istiyorum tekrar ben.
Bakalım var mı Şeyma'nın Şeysi?
Şimdi bakın, bu aslında o kadar o kadar e, kolay bir şey ki.
Yani o kadar net ki ilk üç kelime.
Yani her birimizin yapmış olduğu, özellikle yaşlı amcaların, özellikle emeklilerin yaptığı bir şey. Buldunuz mu Cihan Bey?
Şu an buldum ve şu an çok üzüldüm.
Vallahi bakın, hatta tak, taklitlerini yapayım.
Umarım diğer arkadaşlarım bulamadan sıra bana gelir tekrar.
Şöyle bak, elleri arkada, şöyle gezerler, gezerler. Onu görünce böyle bir sihir onu vurur anında ve o onu çeker. Bakar da bakar, bakar da bakar. Saatler geçer ve hala ona böyle gözlerinizi alamadan bakarsınız. Saatlerce. Ve bunu sadece Türkler yapar. Başka hiç millet yapmaz.
Ne acaba ya?
Hiç millet yapmaz. Hatta şöyledir ellerde. Oh oh maşallah kolay gelsin der ve yaklaşık sekiz saat böyle durur. Hala mı?
Ya son kelime konusunda böyle şeyim.
Ben çevirin.
Çevirip bir harf alabilirim.
Çevirin. Puanınızı toplayın. Daha çok beş yüz puanınız var.
Yani tahmin edemedim, bilemiyorum şu an ve şaşırıyorum kendime gerçekten.
Bakın orada açılmayan harflerimiz de var.
Hı hı.
İçlerinden seçebilirsiniz. Haydi güzel bir puan. iki bini geçtik. iki yüz elli puanlık sessiz bir harf.
Ay ne güzel de gezdiniz burada böyle. Ne güzel de anlattınız aslında.
Gezdim bir de yani. Evet de yok. Haydi süre bitiyor. Harf.
Emm
Harf. dört, üç, iki, bir.
Denizli'nin D'si diyeyim.
Denizli'nin D'si var mı?
Yoktur. Şu an tamamen uydurdum yani. Ne acaba ya?
Sıra bende.
Sıra Tutku Hanım'da. Haydi buyurun efendim.
Sevindim. <chuckles>
yirmi dört harf dört kelimeden oluşan Türklere özgü bir davranışı soruyoruz efendim. Son açılmayan iki sessiz harfimiz.
Hayır, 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 gelme, gelme.
İster misiniz on bin gelsin?
Ah.
Değil, iki yüz elli puanlık sessiz bir harf.
Tamam. Emm, Zonguldak'ın Z'si.
Zonguldak'ın Z'si var mı? Güzel.
Hıı. Hımm.
Bir tane de
Tahmin edebiliyor muyum şimdi? Az puanım ama.
ben şimdi beş yüz puanınız var. Ben olsam çevirirdim.
Tamam, çevireyim bakalım.
Haydi buyurun efendim. Haydi buyurun. Son sessiz harfimiz için Tutku Hanım çevirdi.
Kalbim sıkıştı.
Haydi güzel bir puan. Haydi güzel bir puan. A, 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 A. Vallahi eliyle durdurdu.
Böyle enerji veriyorum.
Enerjiyle
<chuckles>
Enerjiyle duruyor.
durdurdu.
Ben burada bekliyorum hazırda ama.
Dur dur falan. <chuckles>
<laughs>
üç yüz puanlık son sessiz harf.
Hı hı. Lüleburgaz'ın L'si.
Lüleburgaz'ın L'si var mı?
Var.
Güzel. Bir tane de son sessiz harfimiz çıktı. Şimdi çözebildiniz mi Ezgi Hanım?
Evet, Z'de çözdüm ya.
Değil mi? Ya.
Neyse olsun, ne yapalım.
Evet.
Bir sonraki.
Kısmet değilmiş efendim.
Hı hı.
Alalım efendim tahmininizi.
Sokakta iş makinesi izlemek.
Sokakta iş makinesi izlemek.
Doğru mu?
Bakalım sokakta iş makinesi izlemek doğru mu? Tutku Hanım beş yüz elli puanınız var. Bari Emel'cim bin yapalım bunu ya.
Efendim? Tamam.
Değil mi?
Ah, teşekkür ederim. Çok sevindim.
Hanımlara öyle bir ayrıcalığımız olsun.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Sizi bin puanla çarşıya uğurluyoruz. Buyurun efendim.
Merhabalar. Yine bugün çok güzel giyinmişsiniz bu arada.
Siz de çok enerji veriyorsunuz giydiğiniz renkle.
<chuckles> Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Çok tatlı gözüküyorsunuz.
Emm, bin puanım var.
Evet.
Böyle mutfakla ilgili bir şey almak istiyorum. Ne alabilirim?
El blender'ı verebilirim.
Şu bin iki yüz elliden alsam olur mu peki?
Tamam, olur.
Beyazdan. Teşekkür ederim.
Tamam. İyi, iyi günlerde kullanın.
Teşekkürler. <chuckles> El ble emm, bin iki yüz elli puanlık blender aldım.
El bilendiri. El bilendiri.
Evet. Hı hı.
İyi, güzel. Güle güle kullanın efendim. Güzel gidiyor mu?
Güzel gidiyor.
Güzel gidiyor mu?
Şu an bu-
Size bence bir artık bir toparlanın Cihan Bey. Hanımlar çarşıya gitti.
ya önemli olan büyük ödül arabayı almak. Ben ona odaklandığım için çarşıya çok şu an hani bakmak istemiyorum.
Final içinde yüksek puanlar alın efendim. Finale taşısın sizi. İnşallah bugün araba vermeden efendim program bitmeyecek.
İnşallah.
İnşallah. Göreceğiz.